Merhaba arkadaşlar, Start Matematiğe devam ediyoruz. Sıfırdan başla beşinci test. Konu ne? Basit denklem çözümü, soru bir arkadaşlar. Demiş ki altı x artı üç eşittir beş x artı üç. Denklemin çözüm kümesini bulunuz. Çözüm kümesi ne arkadaşlar? Bu eşitliği sağlayan x değeri. Yani bizim zaten bulduğumuz şey oluyor. Hani x eşittir şu diye buluyoruz ya. Yapalım. beş x'i buraya atalım. üç x'i buraya atalım arkadaşlar. Ne olacak? altı x eksi beş x eşittir üç eksi üç gelecek arkadaşlar. Bu durumda x eşittir ne oldu? sıfır oldu. Demek ki çözüm küme, kökümüz bu. Yani sıfır bizim kökümüz oluyor. Bu da bu denklemi sağlıyor demek. O zaman bunu şöyle yazacağız. Çözüm kümesi eşittir. Şöyle göstereceğiz. sıfır arkadaşlar. Soru iki arkadaşlar. Denklemin çözüm kümesini bulunuz demiş. Ne yapacağız? Önce dediğim gibi bakın. Karşı karşıya atmaktan önce, yani tarafları değiştirmekten önce bir bakacağız dört işlem var mı yapabildiğimiz. Evet, burada x'li ifadeleri toplayabiliyoruz. yedi x eksi iki x var. Bunlar beş x eksi beş edecek arkadaşlar. dört x artı üç var burada. Ben beşi bu tarafa atacağım. dört x'i bu tarafa atacağım. beş x eksi dört x olacak. Ondan sonra üç artı beş de burası gelecek. sekiz eşittir x gelecek. Demek ki çözüm kümemiz arkadaşlar neymiş? sekizmiş. Devam ediyorum. Isındırma köşesi demiş arkadaşlar. Aşağıdaki iki kağıdın üzerinde yazan denklemlerin çözüm kümeleri aynıdır diyor arkadaşlar. Alttaki kağıda yazan denklemin görünmeyen kısmında bir tam sayı olduğuna göre görünmeyen sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bu durumda üsttekinin kökünü bulursak arkadaşlar alttakinin de ne olması gerektiğini bulacağız diyebilirim arkadaşlar. Bakın güzel bir soru. Ee, üstteki denklem şu: sekiz x eksi yirmi eşittir elli iki arkadaşlar. yirmiyi bu tarafa attığımda ne olacak? yetmiş iki olacak. Eşittir sekiz x gelecek. sekize bölüyorum. sekize bölüyorum. X, e, x, x eşittir dokuz buluyorum. Demek ki şu alttaki kağıt var ya, biraz daha turuncumsu olan, orada da x'e biz e, dokuz değerini verdiğimizde denklemi sağlayacak arkadaşlar. Ama şunun altında bir tane tam sayı varmış. Ben onu e, artık görmediğime göre ona ne diyebilirim? A diyebilirim, değil mi? Yani iki x eksi a eşittir on. Ve bizim köklerimiz aynı mı diyor. Kısımda tam sayı olduğuna göre alttaki kağıtta yazan denklemin görünmeyen kısmında bir tam sayı olduğuna göre görünmeyen sayı aşağıdaki hangisidir? İki kağıdın üzerinde yazan denklemin çözüm kümeleri aynı demiş arkadaşlar. Üsttekinin çözüm kümesi dokuz geldi. O zaman alttakinin de dokuz. Diyeceğim ki alttaki için de denklemi sağlayan değer dokuzdur. iki çarpı dokuz eksi a eşittir on diyeceğim arkadaşlar. A'yı bu tarafa atıyorum. onu bu tarafa atıyorum. Ne oluyor? on sekiz eksi on eşittir a oluyor. sekiz eşittir a bulurum arkadaşlar. Demek ki altta kalan tam sayı sekizdir diyebiliriz arkadaşlar. Soru dört arkadaşlar. Denklemin kökü bir ise olduğuna göre a kaçtır diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Yani ben bu buraya bir, e, x'e bir verdiğimde denklem sağlanıyor demektir. Bu durumda a kaçtır diyor. O zaman arkadaşlar bir kez x gördüğümüz yere bir yazacağız. Yani on iki çarpı x değil de on iki çarpı bir artı iki eşittir üç a eksi bir diyeceğim. on iki artı iki eşittir üç a eksi bir. Buradan biri karşıya atacağım. Bunları toplayacağım. on dört artı bir eşittir üç a. on beş eşittir üç a. Bölü üç bölü üç yaptığımda a eşittir beş bulurum arkadaşlar. Denklemin kökü iki olduğuna göre a kaçtır demiş. Yine biz x'e iki değerini vereceğiz ve a'yı bulacağız bu sefer. Yazalım yeniden. beş parantezde üç çarpı iki eksi iki artı a eşittir yirmi dört diyeceğiz arkadaşlar. üç kere iki altı eksi iki dört arkadaşlar. dört çarpı beş artı a eşittir yirmi dört. yirmi artı a eşittir yirmi dört. yirmiyi karşıya atıyorum. A eşittir yirmi dört eksi yirmiden a'yı dört buluruz arkadaşlar. Denklemin kökü x sıfır olduğuna göre a kaçtır demiş. Bu durumda arkadaşlar hemen x'in yerine sıfır yazalım. üç a artı beş artı beş çarpı sıfır eşittir on dört artı üç çarpı sıfır diyeceğim. Bunlar sıfırladı arkadaşlar. Sıfırla çarpmaya girdiğinden üç a artı beş eşittir on dört. O zaman beşi karşıya atın arkadaşlar. üç a eşittir on beş, on dört eksi beş diyeceğim. üç a eşittir dokuz. üçe böl, üçe böl sadeleştirmeleri yap. A eşittir üç bulmuş olacağız arkadaşlar. yedinci soru. Denklemle bağlı denkleminin sıfırı, bakın denklemle bağlı denklemin sıfırı eksi bir olduğuna göre bu sıfır dediğinde de kökü kastediyor arkadaşlar. Denklemin sıfırı eksi bir ise demek ki bizim x'imiz eksi bir olduğunda denklem sağlanıyor. A'yı bulacağız. bir eksi x'in yerine eksi bir koyuyorum çünkü denklemin kökü o arkadaşlar. Çarpı a eşittir yirmi. Burada parantezi açtığımda bir artı bir çarpı a eşittir yirmi geliyor.
iki a eşittir yirmi oluyor. ikiye bölüyorum, ikiye bölüyorum. Şu ikiler sadeleşti, burası sadeleşti. A on geldi arkadaşlar. Devam ediyorum. X değişkenine bağlı denklemin çözüm kümesi on olduğuna göre A kaçtır? Demek ki on, x'e on verdiğimde bu denklem sağlanıyor. İşte x'in yerine on yazalım. iki çarpı dört çarpı on artı A eşittir on çarpı on eksi dört. Devam ediyorum. kırk artı A oldu parantezin içi eşittir yüz eksi dört oldu. Buradan iki kere kırk arkadaşlar seksen artı iki A eşittir yüz eksi dört, artık doksan altı yazabiliriz. iki A eşittir sekseni karşıya sallayacağım. doksan altı eksi seksen, iki A eşittir on altı. ikiye böl, ikiye böl, şurası sadeleştiğinde A eşittir sekiz bulacağız arkadaşlar. X değişkenine bağlı denklemin çözüm kümesi bir olduğuna göre A kaçtır? Ne demek bu? Denklemin kökü bir ya da denklemin sıfırı bir diyebiliriz arkadaşlar. O zaman biz ne yapacağız? X yerine bir yazacağız arkadaşlar. Ama bazı şu işlem mesela bir yapalım arkadaşlar. dokuz x artı a eşittir üç çarpı a eksi iki artı dokuz. X'leri bir yapalım. dokuz çarpı bir artı a eşittir üç a eksi altı artı dokuz. Buradaki parantezi de açtım. Bu durumda e, şu, şundan şu işlemi yapalım. dokuz artı a eşittir üç a artı üç diyeceğim. üçü bu tarafa, e, a'yı bu tarafa atacağım. dokuz eksi üç eşittir üç a eksi a, iki a eşittir altı bölü iki bölü iki yaptığımızda şuradaki sadeleştirme bize a'nın üç geldiğini gösterecek arkadaşlar. Soru ondayız arkadaşlar. Diyor ki denklem vermiş. X değişkenine bağlı denklemin çözüm kümesi iki olduğuna göre a kaçtır? Ne diyor? X'i iki al diyor. on dört eksi yedi a eşittir ikinin karesi artı iki a artı bir. Şu ikinin karesi dört geliyor. Artı iki a artı bir eşittir on dört eksi yedi a. Buradan beş artı iki a eşittir on dört eksi yedi a. beşi karşı tarafa göndereceğim. yedi a'yı karşıya göndereceğim. iki a artı yedi a pozitif oldu a'lar. beşi karşıya gönderdiğimde negatif olacak. on beş eksi dört, on dört eksi beş dokuz gelecek. Eşittir dokuz a oldu. dokuza böl, dokuza böl sadeleşmeler olsun. A eşittir bir geldi arkadaşlar. X değişkenine bağlı denklemin çözüm kümesi sıfır olduğuna göre a kaçtır? X'i sıfır al diyor arkadaşlar. Ben eğer x'i sıfır alırsam bununla çarpılıyor ya. Burayı sıfırlaştırır arkadaşlar. Bu durumda beşi karşıya attığımda e, ne olacak? beşi karşıya attığımda a eşittir beş gelecek arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Soru kaçtayız? on ikideyiz.
Denkleminin kökü eksi bir olduğuna göre a kaçtır? X'e eksi bir yap diyor. Eksi bir çarpı on eksi a artı on çarpı eksi bir eşittir yüz arkadaşlar. Şurası eksi on oldu. Bunu içeri dağıtıyorum. Eksi on. Bunu tekrar çarpıyorum. Artı a. Şimdi burada eşittir yüz diyorum. Eksi on eksi on daha arkadaşlar a eksi yirmi eşittir yüz oluyor. A eşittir yani karşıya attığımda yirmiyi yüz yirmi gelecek diyebilirim. Doğru mu? Ee, on iki yüz yirmi arkadaşlar. on üç. X değişkenine bağlı denklemin sıfırı iki olduğuna göre a kaçtır? Yani diyor ki x eşittir sıfır için denklem sağlanıyor. O zaman x nerede? Şurada. iki çarpı sıfır sıfır ediyor. Demek ki şu parantezin içerisi iki artı sıfırdır. Bu da ikidir değil mi arkadaşlar? O zaman iki çarpı iki eksi a eşittir on sekiz arkadaşlar. Ee, siz direkt ikiye bölebilirsiniz. Çünkü şurayla şurası çarpı durumunda. Bu sefer burası dokuz gelir. Şunlar sadeleşir. iki eksi a eşittir dokuz geldi arkadaşlar. Ve iki, e, a'yı karşıya dokuzu bu tarafa attığımızda a eşittir iki eksi dokuzdan eşittir a eksi yedi diyebilirim. Denklemin kökü iki olduğuna göre a kaçtır? X gördüğümüz yere ne yazacağız? iki yazacağız arkadaşlar, değil mi? X gördüğümüz yere iki yazarsak üç kere iki altı arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan sonra denklemi çözelim. altı eksi bir nedir arkadaşlar? Pozitif beştir. Pozitif beş eksiyle çarpılınca ne olacak? Negatif beş olacak. Çarpı a eşittir iki a eksi üç olacak. Buradan parantezin içi eksi bir gelecek. Eksi bir çarpı a eşittir iki a eksi üç. Eksi a'yı karşıya, üçü karşıya atacağım. üç negatifti, pozitif olacak. A negatifti, pozitif olacak. iki a artı a, üç a eşittir üç, a eşittir bir bulacağım. Niye? Sadeleştirme yapacağız burada üç ile değil mi arkadaşlar? Soru on beş. De, x, de, x de, konuşamadım. X değişkenine bağlı denklemin sıfırı üç diyor. Yani x'i üç al diyor arkadaşlar. A artı B'yi bul diyor. Bakalım. X'i üç alıyorum. üç çarpı üç çarpı üç olacak arkadaşlar. Eksi A artı beş eşittir iki çarpı buradaki x'i de üç yapacağım. Artı B olacak. Bu durumda dokuz eksi A artı beş eşittir. Şurası iki geldiğinden iki kere iki dört artı B olacak. Arkadaşlar bakın A artı B istiyor ya. Siz soruya bakınca sanki A'yı ayrı B'yi ayrı bulacakmışsınız gibi düşünebilirsiniz. Buna gerek yok. Ben direkt A artı B'yi de bulabilirim. Zaten A'yı karşı attığımda ne olacak arkadaşlar? dördü de bu tarafa atın. Bakın bakalım ne oluyor. A dokuz artı beş, dört bu tarafa eksi geldi. A karşı tarafa artı geçti işte.
Benden istenen buydu ve denklemden bu çıktı arkadaşlar. beş eksi dört bir. bir ile dokuzu topladım. A artı B ne geldi arkadaşlar? A artı B on geldi.